2,5 metreye kadar uzayabilir ve 300 kiloya kadar çıkabilir. Nerede görülürler? Türkiye'de ayıların en sık görüldüğü yerler şunlardır: Artvin, Borçka, Şavşat ormanları, Kars, Sarıkamış orman alanları, Erzurum, Erzincan, Bayburt çevresi, Kastamonu, Sinop, Giresun dağlık alanları, Munzur Dağları, Tunceli ve çevresi, Kaçkar Dağları ve Karçal Dağları, Yüksek Toroslar, Antalya'nın Mersin dağlık bölgelerinde yer alırlar. Bazen dilim sürüşüyor vesaire. Lütfen bunları göz ardı edelim. Yeni başlıyorum. Dünya genelinde yılda ortalama 10 ila 50 kişi ayı sarı saldırısı yüzünden ölmektedir. Yani bunlar rapor edilenler bu arada. Rapor edilmeyenler mutlaka vardır diye düşünüyorum ben. Gerçi ayılar da biraz ürkek hayvanlardır. Yani çok fazla insanlarla temas olmamaya çalışırlar. Devam edelim. Doğadaki rolü. Boz ayılar doğanın dengesinde çok önemli bir rol oynar. Hem etçil hem otçul olan bu canlılar leş tüketerek doğayı temizlerler. Aynı zamanda meyve, böğürtlen, mantar gibi bitkileri yiyerek tohumların yayılmasına yardımcı olurlar. Ayıların davranışları ve yaşam tarzı. Ayılar genellikle yalnız gezer, yalnız yaşarlar. Yalnızca çiftleşme döneminde ya da anne ve yavruları birlikte görülür. Kış uykusu. Türkiye'deki boz ayılar kış uykusuna yatar.